Cilt bakımını zirvede yaşayanlar olarak yine buluştuk. Hoş geldin. Nasılsın? Bugün sana full Kore'den bahsedeceğim. Rovectin'in A'dan Z'ye, yani kağıt maskesinden temizleyicisine kadar, nemlendiricisine, güneş kremine kadar hepsinden bahsediyor olacağım. Objektif görüşlerimi duyuyor olacaksın. Yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Biliyorsun ki benim hevesim çok, yüzüm tek. Gittim başka arkadaşlarıma falan denettim. Yani bana farklı cilt tipi lazım. Gittim onlara da denettim. Eğrisiyle doğrusuyla hepsine olduğu gibi duyuyor olacaksın. Ben başlamadan önce istersen bana destek için bir like atabilirsin, zilleri açabilirsin, abone olabilirsin. Hepsi hoşuma gider. Önce bir cleanser diyelim mi? Bir cilt temizleyelim mi? Bana markanın gönderdiği ilk bahsetmek istediğim ürün bu. Şöyle bir kıvamına, buradan bir dokusuna, o sıvılığına bakmanı istiyorum. Şimdi zaten biraz artık cilt kurdu olduk değil mi? Hepimiz olduk. Konuşa konuşa birbirimizi yaptık. Bu kıvamdan, bu balsamsı kıvamdan zaten kurutma vesaire beklemezsin. Ben beklemiyordum ama şöyle bir kumar oynadım. Böyle şeyler yapmayı seviyorum. Dedim ki ilk denememde hiç içerik okumadan sadece bu ürünü deneyimlemek istiyorum. Sadece performansını görmek istiyorum dedim. Bununla yüzümü yıkadım. Şöyle bir hani yıkarsın, şöyle bir yüzüne su çarpıp en son bir kalkarsın, bir bakarsın. Yüzleşme sahnesi. Orada böyle bir flashback gibi 12-13 yaşındaki halim gözümün önüne geldi. Tam öyle sebumun, yağın cildi kasıp kavurmadığı, böyle daha bebeksi, daha çocuksu bir yanın olur ya, arınmıştır cildin, daha böyle akneler vesaire de basmamıştır. Tam onunki gibi böyle saf, arınmış ve iyi temizlenmiş geldi. Sonra tabii ki yavaş yavaş böyle içeriklere bakmaya başladım. SLS gibi böyle cildi genelde yorduğu bilinen şeyler yok. İçinde pH'i 5.5, gliserin var. 3 çeşit hyaluronik asit var. Evet, bunlar ciltte kalmıyor olabilir temizleme ürünü olduğu için. Ama cildin narin davrandığını söyleyebilirim. Hassas, benim gibi hassas ciltli birinde de kesinlikle bunu deneyimledim. Çocuklar bile kullanabiliyor. Kuruluk hissi yok. Dengeli bir cilt bırakıyor. Nazik temizleme, kibarca temizleme dediğimizde akla gelecek ürünlerden bir tanesi diyebilirim. Bununla yolum uzun. Bu kadar net söyleyeyim. Bayağı uzun yani. Zaten böyle çok bereketli. Yavaş yavaş kullanılıyor. Ama cildim bayağı iyi anlaştı ve birçok cilt tipinin de hassas ciltlerde dahil anlaşabileceğini düşünüyorum. Benim cildim, kanalı izliyorsan zaten daha yağlıya dönük. Bunu da söylemiş olayım arada. İkinci bahsedeceğim ürün bu tonik. Ürünlerin bilgisini, daha uzun bilgisini, tam içeriğini vesairesini aşağıdaki linkten rahatlıkla inceleyebilirsin bu arada. Ben yine de buraya bir ismini de yazıyor olacağım. Uzunca bir adı var. Purifying Toner. Şimdi bu ürün biraz daha kızarmaya meyilli. Ben de genetik biraz kızarmaya meyil vardır. Hızlı irite olan ciltlere, kuru, Hatta akne çıkaran ciltlere, hassas olan ciltlere önerebileceğim bir ürün. Şöyle oldu tam olarak benim bu ürünü gerçek performansını görmem. Ben bir iş işledim. Tarih geçmiş bir ürünü sürdüm, kullandım. Yani tarih geçtiğini düşünmedim bile ama cildim yanmaya başladı, kaşınmaya başladı. O can havliyle böyle cildime kolonya falan dökeceğim yani. Hani böyle yaparsınız ya deli deli. Onu yapacağım. Sonra dedim ki aklıma geldi, benim böyle bir toniğim vardı. Bunu acaba böyle bir günün arasında da kullanabilir miyim diye. Bunu kullandıktan sonra, bu arada böyle yeşil elmamsı gibi bir kokusu var. Bunu kullandıktan sonra cildim sakinleşti, bir duruldu. Bu benim için bir dur Allah aşkına, bir sakinleş. Hemen böyle bir parlayıverme, kızarma, irite olma ürünüdür. O anlamda gerçekten kızaran, hızlı irite olan bir cildiniz varsa, işte bu sıcaklarda olur, kışın deli soğuğunda olur. Buna bakmanızı isterim. İçeriği de yine zaten sakinleştirici içeriklerle dolu olduğunu söyleyebilirim. Miseler sudan bahsedeceğim. Bu minişin iki tanesini bitirdim. Her yere taşıyorum zaten. Şimdi miseler su birazcık tembel işi gibi ama hepimiz bu tembelliği zaman zaman yapıyoruz. Dürüst olalım. Bu da benim şimdiye kadar deneyimlediğim en hızlı makyajı çıkartan fondöten, işte göz makyajı vesaire dahil en hızlı çıkaran miseler su. Net olarak böyle cayır cayır çıkartıyor. Çok başka markalarda deneyimledim. Zaten olayım bu, biliyorsun ki. Böyle bir gözümün bir tanesini başka bir markayla, bir tanesini bununla yaptım. Bununla böyle artık kalmadan, böyle hani flu flu siyah siyah olur ya, o kalmadan çok rahatlıkla temizleniyor. Ama şöyle bir şey oldu. Benim gözümde birazcık böyle yakmalar yaptı gibi oldu. Ve ilk kez denesem de aynı efekti alınca dedim ki evet, bu senin gözüne getireceğin bir ürün değil. Benim gözüm ekstra hassastır bu arada. Sen o aynı etki görmeyebilirsin. Her cilt farklı çünkü. Böyle bir şey oldu. O yüzden bunu gözüme getirmiyorum. Ama cildimin geri kalanında böyle üşengeç zamanlarımda kullanıp rahatlıyorum. Azıcık nemlenelim. Sana farklı ürünlerden bahsedeceğim. Bu Lotus Water Cream. Lotus içeriğiyle cildimin çok iyi anlaştığını ben çözdüm. Nipfab'in toniğinde de bir pembe toniği vardır meşhur, hani stokları biten hemen. Onda da böyle Lotus ekstresi vardı. Bunda da var. En sevdiğim tarafı ilk içerik Lotus suyunun olması. Ben Aqua'ya para vermeye gönüllü değilim. Vermeyeceğim, istemiyorum. Bana etkin içerik verin. Yani aktif içerik verin. Bu o anlamda çok tatmin edici. 60 ml sanıyorum. Evet, normal hani artık Fransız markalarında 40 ml'e kadar düşmüşken nemlendirici 60 ml. Özellikle karma böyle yağlıya dönük ciltlerin rahat edebileceği mat bitişli hafif yapılı bir ürün. Yapı derken direkt görmeni isterim yapısının nasıl olduğunu. İncecik su gibi zaten akıp gidiyor bile. Hemen ciltle örtüşen. Kokusu yok, yok. Sıfır koku. Herhangi bir şekilde akneli bir cildi bile irite etmeyecek, yine sakinleştirecek bir nemlendirici. Benim gözümde Şampiyonlar Ligi var. Nemlendirici konusunda biraz tiktağım, yani çok kolay beğenmiyorum. Şampiyonlar Ligi'nde bahsetmişimdir hep. Topikrem var, Caudalie var ve bir diğeri de artık Rovectin'in bu Lotus Water Cream'i var. Başka bir nemlendirici daha var elimde. Bu da içinde Madecassoside ve Centella'nın olduğu yatıştırıcı bir balsam. Balsam deyince aklımda ne canlanıyor bilmiyorum. Sana göstereyim. Diğerinden daha kıvamlı. Daha böyle kuru ciltleri daha tatmin edecek ya da cildinde kuru noktalar varsa, ki hepimizin cildi aslında şu noktalarda kuru. Zaman zaman kışa doğru buralar kuru. Kimisinin buraları kuru. Ve cildin ne zaman böyle onarıma ihtiyacı varsa o zaman kullanabileceğim bir ürün. Görmüşsündür kıvamını ve nasıl bütünleştiğini. Parlak olduğunu söyleyemeyeceğim. Bu da açıkçası mat bir ürün. Hızlıca, balsam bile olsa hızlıca emilen bir ürün. Farklı ürünler kullanırken kesinlikle cildi okumaya çok inanıyorum. Sadece tek bir nemlendiriciyle ben gitmiyorum. Zaman zaman kuruluk olduğunda, kışın ya da yazın böyle deniz havuz sezonunda tuzla, sıcakla, terle vesaire cilt birazcık yıpranıyor. İster istemez yıpranıyor. Gün sonunda bir ara geçenlerde gördüğümde şöyle bir cildimi yıkadım ve böyle hışır hışırdı neredeyse. Birazcık parşömen kağıdımsı bir etki görünce ben dedim ki ben biraz onarıcı bir şeyler kullanayım. Cildi okumaktan kastım bu. Yani diyor ki cilt biraz daha farklı bir bakım yap, onar, belki ekspres bakımlar yap, farklılaştır diye aslında söylüyor. Diretmemek lazım bu durumlarda. Ben de böyle bir balm kullanıyorum. Son derece sakin tutuyor. Balm olması akne atağı yapıyor anlamına gelmesin. Benim cildimde kesinlikle böyle bir şey yapmadı. Sakinleştirdi. Ben başka bir arkadaşıma da tabii ki bunu denedim. Onun cildi de hassastır, yani çok hassastır ve kurumaya meyillidir. Onu da kullandığımızda da sorunsuz böyle nemlendirdi. Onun da hoşuna gitti. Daha kuruya dönük ciltlerin de kullanabileceğini söylemek istiyorum. Bu arada ekspres bakım demişken hayatının hangi noktasındasın bilmiyorum. Cilt bakım merkezlerine, güzellik merkezlerine gidiyor musun bilmiyorum ama pandemiyle beraber ben biraz gitmez oldum. Ya bu ekspres bakım ve biraz daha yoğun bakım işini kendi kendime halletmeye çalışıyorum. Evet, bunu maskeler yapıyor ama özellikle nem anlamında bence kağıt maskelerin hakkını yiyemeyiz diye düşünüyorum. Kağıt maskelerin iyi geldiğini, bu tarz maskelerin iyi geldiğini, bunların hepsini kendim denedim bu arada. Denemediğim seti de bir şeyde ayırdım böyle. Nem anlamında çok ciddi şekilde kademe kaydetmiş biri varsa o da benim kardeşimdir. Cildi onun biraz aynı benim gibi biraz pembe, kızarık ve kuru, yani pütür pütür oluyor. Yani inanılmaz nemlendiriciler, serumlar parlak da dursun istiyor. Neler neler öneriyorum. Yapıyor ama tam istediği gibi değil. O böyle tam glass skin şeyini istiyor. Ne zaman aşama kaydetti biliyor musun? Her gün bir ara, neredeyse her gün, 2 günde bir böyle kağıt maskeleri yaptığında o zaman ertesi gün daha parlak uyandı. O zaman cildinde böyle, aa evet ya cildin nemlendi diye hissetti. Sen de eğer bu durumdan müzdaripsen, cildin kuruya dönükse ya da bu deniz sezonunda ekstra kuruyorsa, ki kuruyor yani benim cildim yağlıdır. Ben de onu hissediyorum. Elin böyle maskelere gidebilir. Benim deneyimlediklerim bunlar. Şu özellikle tam olarak böyle yüzüne bir kova su çarpmakla eşdeğer. Bunu kullandığında yarım ton değil, bayağı bir ton, 1,5 ton böyle bir şey efekti, beyaz filtre gibi böyle nur efekti iniyor. Ciddi şekilde cildi nemlendiriyor ve sakinleştiriyor. Tabii ki bu 1 ton, 1,5 ton açması kısa süreli bir efekt. Onu da söylemem lazım. Ertesi güne gider. Aynı zamanda yatıştırıcı ve böyle sakinleştirici bakımlarda ne zaman cildin ihtiyaç duyduğunda sen onu okursun zaten. Bahsetmiştik cilt okumaktan da. Cildi aynı zamanda dingin tutan ve rengini açan ürünler. Bunların dışında şovum devam ediyor. Güneş kremi mafyası olarak son derece artık böyle ince seçimlerimiz var. Ben özellikle yenileme söz konusu olduğunda ürünün konforunu beğenmiyorsam böyle elim ayağım düşüyor, bir canım istemiyor, bir eziklemeye başlıyorum, bir şeyler oluyor yani bana. Bir yandan böyle içimden mineral, açıkça söyleyeyim, mineral kullanmak istiyorum. Mineral filtre kullanmak istiyorum. Ürünün konforunu aşırı önemsiyorum ama mineral deyince işte böyle hayalet gibi gezmek, yüzün yarısı beyaz şuraya kadar, şuradan sonrası böyle giderek koyulaşıyor falan, bir sürü handikapları var. Ama olayı çözmüşler.
Mineral filtreleri azıcık tinted bir şeyler koyduğunda bu iş çözülüyor. Zaten bunun bir videosunu da ben yan tarafta bir yerde paylaşacağım. Ama şöyle de bir görmeni isterim. Bu son derece incecik, su gibi bir formülasyon akıyor. Yarı mat, bir süreden sonra matlaşıyor. İlk başta daha böyle parlak görünüyor. Yarı mat, zamanla oturan, böyle cildi gayet dengeli yapan. Ben şu an tabii ki küçük bir bölge için kocaman bir ürün şeyi aldım ama tone up cream gibi düşünebilirsin. Renklendirmesi nasıl dersen, yani cildini yarım ton açıyor, daha parlak gösteriyor, zamanla oturuyor ve ağırlık hissi yok. Şöyle bildiğim kadarıyla tek tonu var. Yine bir aşağıdan linkten de kontrol etmeni isterim. Yine bir bak. Cildin çok daha koyuysa ama sen yine de mineralciysen, tinted bir şeyler, renkli bir şeyler kullanmak istiyorsan, biraz cildine açık geliyorsa benim trick'im burada cildin şu köşelerine ya da işte çerçeve noktalarına birazcık bronzer sürmek ya da işte böyle daha koyu bir fondöten ya da bir ürün uygulamak ki o beyazlık efekti burayla farklı durmasın diye. Buraları birazcık renklendirince işte ruj vesaire deyince o hafif yarım tonluk etki bile fark edilmiyor. Senin cildin parlak, yine böyle sanki güzel bir makyaj bazı, neredeyse güzel bir BB krem sürmüşsün gibi o etkiyi alıyorsun. Ben bu ürünü kullanmaya başladıktan sonra artık yenilememek için bahanem kalmadı. Kullanıyorum. Fondöten vesaire gibi şeyleri tinted ürünlerle, bunun gibi şeylerle gerçekten hayatımdan çıkarttım. Senin karşına bile şu an yani şeyle çıktım. Hani fondöten yok. Ve hani bütün trendler böyle clean girl makyajı, işte böyle sakinlik, sadelik, duruluğa giderken ve bu kadar cayır cayır deli sıcaklarda benim fondöteni falan aklım almıyor. Ama tinted kremleri gerçekten içim rahat ederek, aynı zamanda cildi koruma etkisi varsa son derece konforlu kullanıyorum. Sen hayatının tam olarak güneş kremlerinin hangi noktasındasın? Tinted ürünler kullanıyor musun? Yoksa ben kimyasallardan mı gidiyorum diyorsun? Senin görüşlerini de merak ediyorum. Farklı böyle trikler varsa, uygulamalarım varsa valla ben böyle yapıyorum, çok da memnunum diyorsan aşağıya yazmanı isterim. Bu ürünlerin hepsi bu skala bana gönderildi. Bir süredir deneyimliyorum. İnsanlara deneyimletiyorum. Markayla yaptığım bir işbirliğiydi. Senin de deneyimlemeni isterim. Satın alabilirsin linkten. Şöyle bir diğer yorumları da okuyabilirsin. Senle ben başka maceralarda, başka videolarda kesinlikle görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal.